Merhaba. Figma serisinin ilk videosunda Figma'ya hızlı bir göz atacağız. Ardından devam eden videolarda bir web sitesi tasarlayacağız. Bir dijital banka web sitesi olacak. Yalnızca Figma'da hangi araç ne yapardan ziyade arayüz tasarlarken neyi daha iyi yapabiliriz kısmına da değinmek istiyorum. Ufaktan başlayalım. Figma arayüz tasarımı ve kısmen prototipleme programı. Kısmen diyorum çünkü prototiplemede daha gelişmiş programlar var. Tabii prototiplemede daha gelişmiş rakipleri olsa da tasarım kısmında en iyi programlardan biri. Zaten diğer tasarım programlarıyla kıyaslaması çok yapılıyor. Sketch'e baktığımızda daha çok avantajlarını sayıyor. Çünkü dediğim gibi hepsi birbirine çok benzeyen programlar ve Figma'da kendi sitesinde bunun karşılaştırmalarını yapıyor. Yine Adobe X D ile karşılaştırmalarını neyi daha iyi yaptığını anlatıyor. Burada InVision'la bir karşılaştırmasını yapıyor. Ve son olarak prototiplemede Framer'la karşılaştırmasını yapıyor. Framer prototiplemede Figma'dan daha önde bir program. Fakat yine de ekledikleri özellikleri buralarda göstermişler. Karşılaştırmasını yapmışlar. Tekrardan Figma'ya dönecek olursak özelliklerini göstermişler. Tasarım, prototipleme, design system oluşturmada, birlikte çalışabilmede öne çıkan avantajları var. Komponent tabanlı olmasından bahsedebiliriz. Yeniden kullanılabilir stiller oluşturuyor. Sadece stiller değil, elemanlar oluşturuyor. Bunlarla birlikte zaten çok daha gelişmiş, çok daha hızlı bir tasarım aşaması oluşturabiliyoruz. Bunu tasarımda göstereceğiz. Bir diğer avantajı handoff sürecini çok kolaylaştırıyor. Eğer özellikleri kullanarak ilerlerseniz handoff sürecinde gerçekten işe yaradığını göreceksiniz. Zaten kurucusu yazılım, tasarım ve hatta pazarlamayı bir arada yürütmüş biri. Stajyerlikten çıkıp Figma'yı kurmuş. Onun da çok güzel bir hikayesi var, bakmanızı tavsiye ederim. Yani çok absürt olmadığı müddetçe Figma'da iyi bir dille tasarlanmış sistemin kodlanmama, kodlanamama ihtimali zor. Ve Zeplin gibi pluginlerle daha da güçlü bir program haline geliyor. Diyelim Zeplin demişken Figma'nın entegrasyonlarına da bakalım. Bu sayfada tüm entegrasyonlarını gösteriyor. Bayağı bir entegrasyon imkanı sağlıyor. Figma'ya geri dönersek takım halinde çalışmanın vurgulandığı bir ana sayfa görüyoruz. Peki biz neler yapacağız ondan bahsedelim.
Bu şekilde bir design system tasarlayacağız. Ondan sonra arayüzle bir web sitesi tasarlayacağız. Önce yavaş yavaş gideceğiz çünkü design system tasarlamak biraz zamanımızı alıyor ama ilerleyen safhalarda tasarımın birden çıkmasını sağlıyor. Ardından arayüz tasarlayacağız. Figma'nın bize sağlamış olduğu tüm teknikleri arayüzü tasarlarken göstermeye çalışacağım. Tasarımları sizinle paylaşacağım. Fakat ben yaparken benimle birlikte ilerlemeniz çok daha iyi olur. Bu seriden sonra hatta belki mobil uygulama serisi de yapabiliriz. Design sistemi biraz incelersek avatarlar, butonlar, kartlar, renkler, formlar, hatta gridler gibi yerlere değineceğiz. Design sistemi nasıl oluşturabileceğimizden, ardından arayüze nasıl aktarabileceğimizden bahsedeceğiz. Tüm bunlarla birlikte komponent tabanlı tasarlamaya, atomik tasarıma ve design sisteme tabii ki beraber bakacağız. Şurada ufak bir ayrıntı var aslında. Design system, atomik tasarım, komponent tabanlı tasarım, bunların hepsi birbirinden ayrı şeyler ama aynı zamanda da bir arada kullanabileceğimiz şeyler, bir arada bulunabilecek şeyler. Bunların farklarını ve benzer yanlarını anlatan bir makaleye Medium'da denk geldim. Onu da link olarak bırakırım. Ondan sonra design system'den bahsedersek, design system'de neyin nasıl yapılacağı birazcık daha net, belli ve kurallara sahip. Aslında sıkı kurallara sahip. Bu yüzden büyük firmalar, Airbnb gibi, Uber gibi büyük firmalar design sistemlerini açık olarak Figma'da paylaşıyor. Figma'da bunları paylaşabileceğimiz yere de Community, Figma Community diyoruz. Onları da, onu da göstereceğim birazdan. Siz kendi tasarımlarınızı da orada paylaşabilirsiniz. Ben de bunu zaten orada paylaşacağım. Oradan erişebileceksiniz. Hatta başlangıç olarak kimin nasıl yaptığını oradan inceleyip bir şeyler kapabilirsiniz. Şimdi Design System kullanan birkaç firmadan bahsedebiliriz. Burada gösterebiliriz. Arayüzü de göstermeyi unuttum. Onu da gösterelim neler yapacağımızı. Sayfalarda şunları yapacağız. Blog sayfası, bir blog post sayfası, giriş sayfası ve bunların mobil sayfasıyla ana sayfayı yapacağız. Onun haricinde tekrardan Uber'e dönersek, mesela Uber'in design sistemi Base adında bir sistem. Orada tüm detaylar, neyin nasıl yapılacağı hepsi mevcut. Onun haricinde Tailwind var. C S S tarafında yazılımcı arkadaşlar bilecektir. Tailwind'in Figma dosyası bu şekilde. Renkleri, ikonları, gridleri, aradaki boşlukları ve çok daha fazlasını gösteriyor. Tailwind'in kendi sayfasına, dokümantasyonuna gittiğimiz zaman örnek olarak renklere bakarsak renklerin birebir tuttuğunu göreceğiz. Zaten kendilerinin tasarladığı, Tailwind'in açık olarak sunduğu bir sistem.
Başka design system'ları da inceleyebilmeniz için Design System Repo ve direkt design system nokta com adında birkaç sayfa var. En altında bu sayfanın design system'leri görebilirsiniz. Tasarıma başlamadan önce nereden indirebileceğimizi de gösterip tasarıma geçelim. Figma'nın ana sayfasında Features bölümünün altında Downloads kısmı var. İster macOS'a ister Windows'a, aynı zamanda Figma'yı tarayıcınızda da açabiliyorsunuz. Bilgisayarınıza indirebilmek için bilgisayarınızın kullandığı sistemdeki uygulamayı seçip indiriyorsunuz. Ayrıca Figma Mirror uygulaması ise telefonunuza indirebileceğiniz bir uygulama. Direkt olarak mobilde yaptığınız tasarımları görebilmeniz için Figma Mirror'ı indirip telefonunuzda yaptığınız tasarımı görebilirsiniz. Font Installers'a ihtiyaç duymayacağız çünkü indirdiğimiz uygulama bilgisayardaki fontlara zaten erişebilecek. Üyeliği tamamlayıp giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Tarayıcıda çalıştığını göstermek için şimdilik tarayıcıdan açtım. Diğer videolarda indirdiğimiz programdan devam edeceğim. İlk açtığınızda Figma'nın temellerini, Figma'da prototip oluşturmayı, Figma'da wireframe oluşturmayı anlatan üç tane dosya olacak. Ayrıca varsayılan stillerinizin bulunduğu bir dosyayla isimlendirilmemiş boş bir dosya da olacak. Sol menüdeki artı işaretine ya da sağ üstteki artı işaretine tıklayarak projemiz için yeni bir dosya oluşturalım. Boş bir kanvas oluşturabilmek için boş kanvası seçip Create File diyeceğiz. Bunun ardından bizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan proje dosyamızın adını değiştirelim. Dijital bankacılıkla çağrışması için Paraca adını seçtim. Şimdi bu videoyu burada bitirelim ve yeni videoda arayüzü tasarlamaya başlayalım.